Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde AdSense hesap açmayı öğrenmiştik. AdSense hesabınız onaylandıktan sonra yapmanız gereken ikinci adım web sitenize ya da blogunuza e, yine bir reklam eklemek. E, bu dersimizde AdSense reklam eklemeyi göreceğiz. Öncelikle şuradan AdSense'e girelim. Örneğin AdSense hesabınız bu. Mesela reklamlarım diye bir bölüm var yukarıda. Buraya tıklıyoruz. Hemen bu bölümde daha önce e, eklediğiniz reklamları, daha önce oluşturduğunuz reklamların listesini görebiliyorsunuz. Şuradan yeni reklam birimine tıklıyorum. Reklamımıza bir isim verin. Örneğin e, Blogger'da bir siteye ekleyeceğim. Mesela buraya ekleyeyim. E, ismini de rekor oyuncu reklam koymak istiyorum. Hemen alt tarafında önerilen reklam tiplerini görebilirsiniz. Reklam alanlarınız bu boyutlara uygunsa buradaki boyutlardan bir tanesi seçme, bir tanesini seçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü en çok kazandıran reklam boyutları da aslına bakarsanız burada belirttikleri reklam boyutlarıdır. Örneğin şu mobil e, cihazlarda gayet güzel görünüm sağlar. E, yine buradakileri de kullanabilirsiniz ama sadece bununla sınırlı değil. E, direkt olarak onları göstereyim. Bakın buraya tıkladığım zaman mesela şurada önerilen yazıyor. Tıkladığım zaman diğer boyutları da görebilirim. Mesela ben dikey olarak yüz altmış çarpı altı yüz olan boyutu seçmek istiyorum. Çünkü reklam alanım şu an için buna uygun. Buradan e, reklam türü e, diğerlerini de seçebilirsiniz. Sadece görüntü ya da sadece metin reklamları da seçebilirsiniz. Ama e, daha fazla kazandıran metin ve görüntülü reklamlardır. Metin reklam stili burada e, mesela bu aşağı taraftan da özel olarak oluşturabilirsiniz. E, renklerini ayarlıyorsunuz. Özellikle yazı reklamlarındaki renkleri ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle yaparsak bakın bu şekilde çıkıyor. Böyle kalsın şimdilik. Özel kanal ekleyebilirsiniz. Yani reklamlarınızı e, sitelerinize göre kategorize edebilirsiniz. E, böylece raporlamada çok daha rahat görebileceksiniz.
Mesela şuradan oyun sitesi diye bir şey yapmışım. Şunu dahil edeyim. Yedek reklamlar. Ee, şimdi direkt olarak reklam alanı oluşturduğumuz zaman e, direkt olarak görünmeyecektir. Çünkü öncelikle bir robotların e, Google robotlarının web sitesini taraması gerekiyor. Web sitesinin içeriğine bakması gerekiyor. E, çünkü site içeriğiyle alakalı reklamlar da gösteriyor. E, bu sırada ya da işte sitenizin içeriğine uygun reklam bulamadığı zaman e, hangi seçenekte gösterilsin diyor. E, tek renkte doldurabilir. İşte boş alan olarak gösterilebilir. Ya da başka U R L'den başka reklamları gösterme şansınız var. Boş alanı göster diyeyim ben. Kaydet ve kodu alıyorum. Gördüğünüz gibi kod geldi. Diğerini de kullanabilirsiniz. Eş zamansız daha iyidir, daha hızlıdır. Kopyalıyoruz. Şuradan kopyalayayım. Kapata tıklayayım. Evet. Yerleşim bölümüne tıklıyorum. Evet, buradaki bölümü eklemek istiyorum ben. Yeni gadget'ı ekle. Evet, bu bölümden. İsterseniz direkt olarak buradan AdSense ekleden de yapabilirsiniz. Eğer buradaki bloğunuz e, AdSense hesabınızda aktifse, onaylıysa şuradan H T M L, JavaScript hemen içerik bölümüne yapıştırıyorum. Kayda tıklıyorum. Evet, şimdi bloğu görüntüle diyebilirim. Evet, şu anda dediğim gibi siteyi taradığından dolayı herhangi bir şekilde reklam görünmüyor. Gördüğünüz gibi reklam alanı burada boş alan olarak şimdilik kendini gösteriyor. Bir on dakika içerisinde falan e, burada artık reklam görünmeye başlar. E, bu arada sayfa içerisinde üç tane şu şekilde az önce eklediğimiz şekilde reklamlardan oluşturulabilir. E, ve dört tane de bu şekilde link reklamları oluşturulabilir. Bunlara bağlantı reklamları deniyor. Az önce gösterdiğimiz yerde mesela şuradan yeni bir reklam birimi diyeyim. Şuradan bakın bağlantı reklamları diyor. Onlar o şekilde oluşturulabiliyor. Ee, Blogger'ı ekledik. Bir de WordPress üzerinde göstereyim. Mesela benim Makale yazarlığı sistemi vardı WordPress üzerinde. Evet, buradan normal WordPress admin panelimize giriyoruz. Sol tarafta görünüm var mesela. Buradan bileşenler diyorum. Buradaki bölümü ekleyeceğim. Burası neresidir? Hemen göstereyim. Mesela şuradan tıklayalım. Bakın bu alan. Sağ tarafta bir tane menü var. İşte buradaki alanı eklemek istiyorum. Ara butonunun mesela hemen alt tarafını olabilir. Bunu nasıl yapacağım? Buradan yeni bir reklam birimi oluşturmayacağım. Bu sefer farklı bir şey göstereceğim. Daha önce oluşturduğumuz reklamları yeniden kullanabiliyoruz. Mesela şöyle diyeyim. iki yüz elli çarpı iki yüz elli boyutunda o alanda uygun olacaktır. Mesela şunun kodu al butonuna tıklayayım. Hemen kopyalayayım. Nerede? Burada nasıl yapıştıracağım? Bakın burada metin var. E, altında zaten yazıyor. Metin ya da H T M L. Seçime bağlı olarak ekleyebilirsiniz. Hemen aranın altına yapıştırdım. Buradaki boşluğa kodumu yapıştırdım. Kaydet'i tıkladım. Evet, kaydedildi. Şunu hemen sayfayı yenile diyorum. Bakın hemen geldi. Daha önceden oluşturmuş olduğum bir reklam anında geldi. Ee, sayfayı yenileyelim. Bakın bu sefer yazı reklam olarak geldi. Gayet güzel bir şekilde. Ee, kendi reklam alanınız, yani örneğin sidebar bölümüne ekleyecekseniz buranın boyutu, e, reklamınızın boyutu için önemlidir. Mesela bu iki yüz elli çarpı iki yüz elli, e, işte üç yüz falan dersem buraya denk gelebilir. E, ya da birazcık belki geçebilir. İşte yüz altmış piksel genişliğinde, yani tıpkı burada yaptığımız gibi, buradaki reklamda gelmiş bu arada. Bunu da görmüş olduk. Bakın mesela burada kenarda bir biraz boşluk kaldı. Ee, bunu da göstermiş olayım. Evet. Bunu mesela nasıl ortalarım? Yani nasıl ortalarım diyorlar. Nasıl birazcık daha şöyle ortaya getiririm diyorlar. Ee, buradaki düzenleye tıklayayım. Buraya geldim. Bunu diğer taraftan göstereyim. Yerleşim bölümündeydik. Hangisiydi? Buydu değil mi? Düzenleye tıklayayım. Bakın aynısı açıldı. H T M L derslerinden hatırladığımız kadarıyla Center ortala demekti. Şu şekilde center tagları içerisine alıyorum. Çok kolay bakın. Bu şekilde. Açtım. Center dedim. Yeniden açtım. Şu şekilde bitiriyorduk. Yeniden center dedim. Bunların ikisinin arasına aldım kodu. Kaydete bastım. Bloğu görüntüle diyorum. Bakın ortaladı. Buraya tabii ki e, mesela iki yüz çarpı iki yüzlük bir reklam da oturabilirdi buraya. Ama ben dikey bir reklam yapmak istedim. En azından bu reklamı göstermek istedim. E, ya da mesela e, bağlantı reklamı buraya konulabilir. E, bağlantı reklamından bahsettik madem, bir tane de bağlantı reklamı göstereyim. <clears throat> Yeni reklam birimi diyorum. Bakın burada bağlantı reklamları. Burada bakın e, geniş, ince, yatay sıra şeklinde. Bu da yatay ama orta. E, dikey biraz büyük. Ben bunu kullanacağım. Şurada biraz daha küçükleri, biraz daha küçükleri. Artık reklam alanınız hangisi uygunsa bunlardan seçeceksiniz. iki yüz çarpı doksan olanı ben seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada zaten çıktı reklam türü bağlantı reklamlarıdır diye. Şunu seçiyorum yine. Özel kanallardan e, mesela şuradan yeni özel kanal oluşturdum. Yeni özel kanalınızı oluşturabiliyorsunuz. Benim zaten olduğundan dolayı yeni bir özel kanal oluşturmadım. Oyun sitesi olarak yedek reklam falan yok. Bakın burayı unutmuşum, hemen uyarı verdi. Rekor oyuncu sağ bağlantı reklamı. Burada Türkçe karakter kullanmadım. Kullansanız olur da ben kullanmıyorum. Kodlamada sorun çıkarmaması için. Hemen kodu yine kopyaladım. Aynısının hemen üzerine koyabilirsiniz. Ya da yeni bir tane aynı şekilde gadget oluşturabilirsiniz. Ben aynısının hemen üstünde görünmesini istiyorum. Yine merkez alsın. Yani center diyeyim. Şöyle bir şekilde de center dedim. Bunların arasına reklamı yerleştireceğim. Yapıştırdım hemen arasına. Ve kaydeti tıkladım. Kaydediliyor. Kaydedildi.
Evet. Bakın burada onun için yeni alan oluşturdu. Web sitesini yeniden taradıktan sonra yine aynen bunun olduğu gibi burada reklam çıkacaktır. Ee, sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sorularınız olursa videolarımızın altına yorumlarınızı yapabilirsiniz ya da e, kolay web tasarım nokta blogspot nokta com adresine yine yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize de destek olabilirsiniz. Güncel videolardan, güncel eğitimlerden haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.